Minecraft videolarımı izledim. Bugün en başta bankayı güzelleştiriyoruz. Sakat. Zım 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 başlıyoruz, başlıyoruz. Ne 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 ne. Çok aşağıda çünkü banka. Çok önceden yapmıştım bankayı. Şurada olması gerekiyordu. Banka nerede? Banka, banka. Banka biraz daha ilerlerde. Banka, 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 banka.
Üç canım var Ata galiba, değil mi?
Evet. Banka neredesin?
Bir gelsene, yeni bir yere geldim diyorum sana.
Banka, banka. Videodayım baba. Allah aşkına tüm yaratıcılı modlara bakacağım.
Ata!
Evet ya baba ya. Neredesin? Neredesin? Bu galiba banka. Bakalım. Minecraft ama lokumlarda.
Burada ne yapacağız?
Canım canım canım. Bunun başlığı yine Minecraft ama banka güzelleştiriyorum olacak. Kaç tane Minecraft ama şeyi güzelleştiriyorum videom var bilmiyorum.
Ata bitirmiş olabilir miyim Ata?
Ya burası da değilmiş. Gidelim de.
Dostum bir bak. Bak.
Dur. Arkadaşlar başlıkta halı olunca ne alaka demedim. Dedim ama üstünü ben halıyla kaplamıştım. Onu hatırladım. Şimdi o yüzden bu dünyaya bakıyorum.
Öldüm. Ya çok zor. Bak bak.
Baba videodayım baba.
Biz denize biniyorum.
Anne şu Minecraft videomu izlesin, ödevimi yapacağım. Dur. Şimdi burası. Burası değilmiş. Neresi? Neresi? Hep beraber her sunucuya bakmam gerekecek galiba. Çok önce dönmemiz. Ben şu dünyalara bakalım. Buraya bakalım. Ne. Tahmin ettiğim gibi banka bu.
Aha, burası market. Kesinlikle anladım. Market burası. Bir daha bakalım. Sonraki sunucuya bakacağım şimdi. Büyütüne baktım. Duruşuna bakacağım. Ay yanlışlıkla hayatta kalmaya girdim. Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar şimdi başka dünyaya gireceğim. Şu hayatta kalma yapacağım. En baştan banka yapacağım. Evet, çıkayım şunu. Baksana hayatta kalma yani. Burada can barım bile var. Baksana ses bile çıkıyor. Uçamıyoruz bile. Hayatta kalma burası. Şimdi çıkıyorum. Gerçekten bunu yapacağıma inanmıyorum. Ama bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Anlayacağım. Biz böyle paralar koyduk. O paralar aşağıdan alınacak. Orası yatırma yeri olacak. Böyle bildiğiniz yatırım yeri falan yapacağım. Dın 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 dın. İnşallah hayatta kalmayı seçmemişimdir. Hayatta kalmayı seçmedim. Okay. Şimdi. Buradan huni alıyorum. Niye? Huni aldık. Ve sonra da tabii ki Netherite Blue alıyorum. Bir de sandık alıyorum. Biz buraları burayı güzelleştirdim. Tamam. 1, 2, 3, 4. Sandık. Yok. Evet. Tamam oldu. Bakın. Buraya bunu koydum. Teker teker sandığa gidiyor. Alayım şunu. Bakın sandığımda şu an 11 tane huni var. Bunu nereye verdiğimi bilmiyorum ama bilmiyorsunuzdur diye koydum. Şuraları da şöyle kapatayım. Asla alınmasın.
Arkadaşlar burada iki yönü var. Şimdi buraya buradan biz nasıl alacağız diye sorarsanız bizim netherite kazmamız olacak. Şimdi şöyle bir tane daha sandık alalım. Ya ben her sandığımız var. Şimdi netherite alıyoruz. Netherite bloğunu atmışız. Şimdi buradan netherite kazma alıyorum. Bir de tane daha alıyorum. Çünkü dayanıklılığı olabilir, olmayabilir. Şimdi bu netherite böyle bunu böyle uzunlaştırıyorum. Şuraları şöyle ayıracağım sonra. Çok kötü yapmayacağım. Bunun başlığı güzelleştiriyorum değil. Yapıyorum olacak. Çünkü en baştan yaptım. Bir saniye. Şimdi. 2, 3, 1, 2, 1.
Ne zaman ağacı koyacaksınız?
Buraya da demir kapı koyuyorum.
Ata. He?
Ve bu demir kapıyı da açamayacağız. Bizim bir tane koyduğumuz sandığın girilmesin diye koyduğumuz sandığın içinde şalter de olacak. Şimdi şöyle dur. Aç. Kapat. Babam. En sinir olduğum şey Minecraft'ta.
Ne?
Ananın. Yeter. Şimdi oluyor mu? Olmuyor mu? Bakalım. Hı. Bir daha açmaya uğraşamayacağım. Kapat.
Buraya sandığımızı koyuyorum. 2 adet netherite kazma, nether koyalım alalım. 2 adet netherite kazma. Şöyle koyalım. 2 netherite kazma ve şalter. Aa, boynum ağrıdı, şöyle yatayım. Uy. Şalterler alıyorum. Şalter. Oldu, Minecraft'ta yeni blok kullandı. Yeni blok eklendi böyle. Kırık şöyle. Sol beşe kalasları diye. Hiç görmüyordum çünkü. Oradan anladım. Ox, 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 ox. Onları da şöyle çok güzel bir şekilde şöyle dağıtıyorum. Shelter bayağı lazım olacak çünkü alıp koyacağız, alıp koyacağız, alıp koyacağız, alıp koyacağız, alıp koyacağız. Anladın mı? Şimdi şöyle şalterleri çoğaltacağım. Şöyle birazcık şalter, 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 şalter. Şu demir katıyı da açalım, şalter. Şöyle şöyle hızlı bir şekilde yapabileceğim gibi. Şimdi şunu da alıp şöyle koyuyorum her yere. Ya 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 ya. Daha şunu bunu ya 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 ya. Böyle işte. Dokunuyoruz. Ya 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 ya. Bunda ya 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 ya. Bunda ya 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 ya. Bunda ya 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 ya. Bunda ya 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 ya. Ya ya ya. Böyle fazla fazla şalterimiz bulunacak. Hatta şu iki de kazmayı alalım şöyle. Onları ayrı bir sandığa koyacağım. Sandık sandık. Büyük sandık oluştu yan yana koyunca. Tamam şöyle. Artık bu kadar daha yerimiz var. Tamam. O yüzden envanterini full meşale kaplı. Ay, şalter kaplayacağım. Bir de bir taktik. Onu nasıl yapacağım diye soruyorsunuz. İzleyin de görün. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ve 9. Bu kadar yeterlidir. Dağıtacağım ve videoyu bitireceğim. Burada sonra devam ederim. Arkadaşlar şöyle dağıtıyoruz. Şunu da şöyle dağıtalım. Şunu da dağıtalım. Şunu da dağıtalım. Şunu da şöyle. Bunu da böyle dağıtalım. Daha 5 süsleyeceğiz çünkü. Daha süsleyeceğiz. Yılbaşı yaklaşıyor. Bir de şunu da şuraya da şöyle direkt 64 koydum. Şurada şöyle.
Tamam şunu. Ya çıkma sandığımız çok güzel oldu. Arkadaşlar yüzümü açayım. Arkadaşlar o zaman videomun sonuna geliyoruz. Sırasından tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum o zaman. Selamünaleyküm.